Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Aman bir şey olmasın serisine hepiniz hoş geldiniz.
Woo!
Bayağıdan belli yoktu arkadaşlar aman bir şey olmasın, çünkü aman bir şey olacak bir şey yoktu. Yine deney videosuyla karşınızdayım. Yağımız var burada, elimizi yıkadığımız şey var. Ondan sonra burada marshmallow, burada kola, bunu dolduracağız bu arada. Burada da su maymuncuğu var. Bu seri bundan 1,5-2 yıl önce denizde yapmıştık arkadaşlar. Hemen o görüntüler geliyor.
Oy! Lan yukarıya nasıl çıkıyor lan?
Normal direkt dibine girdi. Orada acemiliğimize denk geldiğinden dolayı birçok şeyi böyle yapamadıydık. Ama bu sefer mükemmel bir şey yapacağız arkadaşlar lav ile. Lavı bunların içerisine dökeceğiz ve inanılmaz tepkiler olacak. Bakalım hep beraber göreceğiz.
Azar azar kader bize ne yazar?
Nasıl bu?
Hocam o tam olarak öyle değildi.
Nasıldı?
Arkasında da iki tane hanımefendi olması gerek.
Tamam, sen onları yerleştir. İki tane karı yerleştir.
Tamam.
Tamam, iki tane karı koydun onları.
Koydum.
Azar azar kader bize ne yazar?
Aman bir şey olmasın serisi biliyorsunuz videolar arasında en çok sevdiğiniz serilerden bir tanesi. Biz de özletmeyelim fazla dedik. Bu arada odamızda yapılıyor. Şöyle spoiler versene.
Ne yapayım şöyle bak, göründüğü kadar çok fazla görünmese de şöyle bak alttaki çizgiler falan görünüyor.
Ha, o çizgileri gördüler ama odamızda yapılıyor.
He.
Çok az kaldı. İnanılmaz beğeneceksiniz. İnanılmaz beğeneceksiniz. Çok merakla biz de bekliyoruz. Sizler de beklediğinize inanıyorum merakla. Yakında odamızda gelecek. Bu arada bu karpuzun yarısını hangi ayı yedi? Ben bunu bir dakika tam bunu soracaktım.
Kanka bu kimin dişisine? Bir dakika kimin?
Tamam, dolapta gördüm, şu şekilde koymuşlar dolaba. Hani dolabı açarsın böyle görünür ya. Bu şekilde koymuşlar dolaba. Sonra bir de önerdim böyle tümdür diye böyle.
Şimdi bu kimin ağzı işte kanka?
Şey.
Şöyle.
Sen değil mi şeref?
Ya.
Bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani 3 milyon abone olalım artık. Ha, hak ediyoruz bence. Bu da yürüyen Serkan.
Aa.
Devamını söylemek istemiyorum. Yaklaşık 25-30 kilo bir lavımız var. O lavı da içine dökeceğiz. Teşekkürler. Şimdi bunu buradan böyle bir keselim. At ağzının biri yemiş ya arkadaşlar.
Ya of.
Tugay uğraşma, iki ısırık daha alsın Kerim.
Bu arada bozulmuş ha bu da.
<laughs> Ben dedim zaten sana bozulmuştur diye.
Bozulmamış gibi görünüyor.
Aa baksana yumuşamış karpuz.
Yumuşamış ya. Bozulmamış. Ha, bozulmuş mü bozulmamış çözemem.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ama Tugay abi o deliği orada lavın açması gerekiyordu. Sen açtın. Böyle olmaz ki.
Al bunu sus. Al bunu sus. Bak hepsini geç abi, en önemlisi bu arkadaşlar. Hatırlarsınız o videoda yaptığımızda böyle delik delik çok güzel bir dekor bırakmış. Hatta demiştim o videoda bunu dedim arka plana koyacağım çok güzel görünüyor falan diye. Bu sefer bak o zaman şu kadar plan yaptık. Bunda böyle tam büyük yani, hepsi büyük. Marshmallow hangi şerefsiz yedi, dop doluydu bu. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Onun avradını bayağı ilk karpuzda deniyoruz. Ölüyordum az önce. Ay Karpuzun şu an içini yardı arkadaşlar. Yarıyor yani. Bu nasıl bir kalıptı? Oğlum kokuyor lan.
Ne kokuyor?
Böyle şey gibi kokuyor, mantar gibi kokuyor şu anda. Güzel güzel. Bunun şimdi kalıbına bakacağız. Nasıl bir şey olmuş. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Karpuzu yaktı. Deney yapıyoruz. Elime inşaat eldiveni veriyorsun.
Senin yaptığın deneyler öyle basit deneyler değil ki.
İstiyorsan bir kat daha getirek.
Bak götüm kalkıyor ha, öyle deme. Bak lan. Bak hele.
Aa, yükseldi.
Senin kadar da olmasa. Öyle mi çıkartayım lan?
<laughs> Soğumuş mudur?
Ananı avradını.
Aa!
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Yakmış ya. Karpuza bakar mısın peki? Yalnız şu var ya, 1 kilo yok ama böyle bir yarım kilodan fazla bu arada.
Ağır ağır.
Buyurun Tugay Bey.
Şuna baksana.
Aa.
Neye benziyor?
Buyurun Tugay Bey.
Bu ne lan?
İçer. Onu beğenmediyseniz bunu vereyim.
Teşekkür ederim. Şimdi karpuzumuz bitti. Ardından direkt sıvı sabuna geçiyorum. Hepsinin de kalıplarını yanına koyuyorum bu arada. Sıvı sabunla nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Duman mı çıkacak, patlayacak mı hiç belli değil. Ananı avradını bayağı ağır geliyor. Hazır mıyız? Oy!
Oha, sese bak.
İnşallah duyuyorsunuz.
Oo, çıkan renge bak.
Oğlum çok iyi lan.
O ne lan öyle?
Oğlum içinde çok değişik bir hal aldı.
Wow.
Ay sıçradı. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an zaten dumandan görüyorsunuzdur. Şuraya kadar dökeceğim. İçindeki kalıp bizim için çok önemli. Oğlum bir şey getirseydiniz dökseydik. Bak israf olmuş. Serkan senden gidiyor yani şu anda. Oğlum içinde çok güzel bir görsel bıraktı.
Soğumuş mu abi o?
Ama çıkmıyor. O arası ayrı bir konu. Yalnız böyle tane tane şeyler var. Bunu kıracağız galiba. Abi çıkmıyor.
Aa!
Allah kıracağız dedi ve kırdı. Helal olsun.
Taktıktan sonra kırmak nasıl bir krallık? Bana biraz ondan bir bahseder misiniz Tugay Bey?
Kavanoza kıyamadım tamam mı kırmaya. Yere döküldü, kırıldı. Yalnız şunun desenine baksana abi. Arkadaşlar böyle bir...
Of, çok iyi.
O bunu aslında ne biliyor musunuz? Baloncuklardan böyle kendisi bir şekil oluşturuyor ama en kral şekil burada olacak.
Harbiden çok iyi olmuş ha. Peki bunları yeni odanızda bir köşeye koyacak mısınız?
Yani yeni odamda bunları bir köşeye koyacağım. %40'ı kaldı odanın bitmesine. Bakalım nasıl olacak. Yeni odayı hepiniz çok beğeneceksiniz. Zaten oda olduğu anda videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Biz de çok heyecanlıyız yani.
Türkiye'nin en iyi yayıncı odası diyorlar Tugay Bey.
Bakalım. O zaman geliyoruz. Marshmallow'a. Ay.
Aa!
Onun avradını. Çok korktuk. Hep beraber korktuk.
Altıma sıçtım.
Umarım siz korkmamışsınızdır.
Ben sıçtım.
Başarılı. Aa!
Hemen şunu göstereyim.
Tugay ne oldu?
Tugay abi.
Ramazan'dan sonraki ilk gün. <laughs>
Oo Tugay Bey, bugün bize ne yapıyorsunuz?
Lavlı marshmallow. <laughs> Böyle bir hal aldı arkadaşlar, eritti. Lav da böyle kaldı. Bunu da çöp bu arada. Oğlum şuna baksana, hala cam duruyor lan. Camdan tabaka yapmış kendisine. Atıyorum bunu da. Masaya değdi. Bakalım masayı yakmış mı? Hiçbir şey olmamış masaya.
Yok abi, masa çok kuvvetliymiş demek ki. Nereden aldıysak.
Ve sırada geldik yağımıza. Kola çok önemli benim için. Yağ. Yağ da var ya, bak ben yağı biliyorum. Hep pıt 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 eriyor böyle. Hemen yağı gösteriyorum. Arkadaşlar yağ gerçekten çok güzel olacak bu arada. Evet, hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Oo, kule oluyor lan, kule oluyor.
Çıkaramadım.
Arkadaşlar bir şeyler oldu ama hiç böyle ses yok değil mi?
Kule oldu lan içeride.
Siz az sonra onu kolada görün. Yağ sımsıcacık. Arabanın motor yağı olur ya. Oğlum çok güzel oldu lan, baksana böyle tabacık tabacık böyle.
Bu da tane tane oldu.
Bunu kırmayacağım. Böyle yavaş yavaş. Bu nasıl bir şey oldu lan?
Harika.
Şey gibi oldu arkadaşlar, böyle nasıl söyleyeyim? Böyle hani kuru yemiş yersin böyle atarsın ya.
Şey.
Zorla. <laughs> Oğlum ya niye oluyor her şey elimde kırılıyor?
3 kere abi. 3 kere bunu.
Çıldıracağım ya. Abi bir kere dinle, çıldıracağım ya.
Abi çıldıracağım, bir saniye dinle ya.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bileğim kesildi.
Şaka.
Allah aklımızı aldın lan.
Şaka. Akıl var mı ki Halim ama?
Akıllı adamın burada ne işi var lan?
Abi şu bacağıma batıyordu. Aa.
Dikkat et götüne girmesin Kerim.
Ya Kerim. Bacağım dedi de toyna ha.
Bu aslında böyle dimdikti arkadaşlar. Düşünce de yamulmuş.
Çok iyiydi ama yani.
Bayağı iyi oldu. En güzeli orada olacak zaten, merak etme sen.
Dedemin gençliği gibiydi sonradan.
Ha bazen konuşamıyorsunuz ya, böyle susun. Bir şey diyemiyorsunuz ya. Sırada geldik kolaya arkadaşlar. Bakalım kola beni yanıltacak mı? Serkan'a yeni lakap buldum. Pürmüzlü Seko.
<laughs> Pürmüz seko, pürmüz seko.
Dikkat et bebeğim.
Kola geliyor.
Ay.
Oy! Koladan böyle bir şey bekliyordum işte. Ona mı avradını? Volkan oldu.
Bir şey diyeceğim, biz bunun içine onca şey döktük. İnşallah böyle çıkmaz. <laughs> İçeride aman bir şey olmasın hocam.
Aynen. Kolanın içerisinden çıkan şekilde bu arkadaşlar. Buradan böyle bir kalıp aldık ve şöyle bir şey göstereyim size. Bundan aşırı derecede güzel bir kalıp çıkıyor. Orada ne kadar lav görüyorsanız hepsini boşaltacağım şimdi onun içerisine. Nasıl bir tepki olacak hep beraber göreceğiz onu.
Hemen boşaltacağım. Ananı avradını.
İç savaş çıktı. Oğlum patlamış mısır koktu lan bura.
Ay!
Lan şu kenara bak.
Oy!
Aa! Aa!
Yapma ya. Yapma ya. Bütün umutlarım yıkıldı şu anda.
Uçlarım
Bir bir söndüler, dost bildim kardeşler, yoldan döndüler.
Dokuzun kardeşler.
Uykular haram oldu, geçtim bak kalan ne oldu. Bunu kırılacak.
<laughs> Aa!
Allah belasını versin. İşte
<laughs> Ya yapma.
aman birşey olmasın yani, her an her şey olabilir. Bu seriyi biliyorsunuz zaten, deney yapıyoruz bu seride. Ama şimdi umutlarınızı pek kesmeyin bence.
Ay!
Bomba
Ay!
Lan bunu senin odaya dökme dökme, bence çok güzel böyle.
görüntü göstereyim. Bak.
Bence çok iyi şu an.
Çok iyi şu anda, bence de dökme.
Ya ben bunu şöyle hayal ettim, tamam mı? 5 kiloluk yani bunun komple hepsini alırım diye düşündüm ve alacağım. Hatta çekmeyin onunla ya. Bak hayalimdeki şey şuydu. Komple hepsisiyle böyle bir tane küp yapmak ve odamın bir yerine koyacaktım yani. Ben bir şey söyleyeyim mi? Şimdi daha yılmayacağım. Devam. Bak şimdi size rahatlatıcı bir video. Bak.
Tamam tamam, bir daha yapmayacağım. Aa bir dakika, bir ses verin bak, içeriden bir ses geliyor. Like at.
<laughs>
Abone olun.
Arkadaşlar böyle tutuyor bak, eli burada. Burayı tutuyor. Bir daha yapsana.
Like at. Aa benim tuvalete gitmem.
Ağzından ciğeri. Devam ediyoruz. Arkadaşlar inanmak başarmanın yarısıdır. İnanıyorum ki bunu tam bir şekilde alacağız.
Tam alalım Tugay abi.
Haydi bismillah. Yapma.
Ay!
Ah.
Tugay abi. Elin mi?
Tamam bir şey yok. Şuraya baksana, elimin neresi yandı.
Oha.
Olacak.
Deneyelim mi?
Yapacağız. Arkadaşlar şimdi kavanozun içerisine tekrardan doldurduk. Kavanozu ısıtacağız ama böyle de patlar.
Yavaş yavaş.
Bu bilim adına. Hadi hadi.
Kırma, kırma lütfen kırma.
Hadi.
Lütfen kırma.
Oldu. Oldu mu? Bu taraftan patladı, bence bir daha doldurma.
Bir daha dolduracağım.
Aman birşey olmasın.
Yapma. Yapma.
Dayanıklı çık.
Yaptık.
Oldu mu?
Oldu.
Abi dur, dikkat et, cezve düşmesin.
Şimdi olay çok güzel oldu. Başardık.
O zaten kırıldı.
Bu kalıbı güzel bir şekilde çıkartmamız gerekiyor. Baksana oğlum şunun güzelliğine ya.
O zaten aldı bu arada bence kalıbını.
Bak bak bak. Şunun güzelliğine bak bak.
Bak oldu.
Şunun güzelliğine bak abi. İçinden çıkartıyorum kalıbı. Evet.
Oy.
Bak.
Kraliçe tacı gibi oldu.
Almak istediğim olay buydu tam da. Başardık yani. Bu aslında bir şey örnek, biliyor musunuz? Hayatınızdaki her şeyde. Bu videoyu abilerim de izliyordur, kardeşlerim de izliyordur muhtemelen. Bu aslında çok basit görünebilir ama bu hayatta yapmış olduğunuz işlerde her zaman bir işte istikrarlı olduğunuzda, azimli olduğunuzda o işi başarırsınız. Bu aslında bir başarı sembolü. Sizler de bu hayatta yaptığınız işlerde azim gösterin, istikrarlı olun. Başaramayacağınız hiçbir şey yok çünkü siz Türksünüz. Aman bir şey olmasın videosunun devamını istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Öpüyoruz sizleri. Cansınız. Bay bay.
Nasıl yaptın lan?
Oğlum Cengiz Han'ın bir lafı var. Türk savaşırsa şeytanı bile cehennemde esir alır demiş.
Aga be.